Milli Piyango'nun en tercih edilen şans oyunlarından olan 10 numaranın çekilişi 27 Ocak Cuma günü yapıldı. Çekiliş sonucunda milyonlarca vatandaşın hayallerini süsleyen büyük ödülün kazananı Bolulu bir vatandaş oldu. 10 numaranın Türkiye'deki tek kazananı olma şansını elde eden vatandaş tam tamına 343.170 liralık ödülün sahibi oldu. İkramiyeyi kazandıran büfenin ortaklarından Emrah Eldemir sonucu öğrendiklerinde mutlu olduğunu ifade etti.
Bugün sabah sevinçli bir haber aldık. 10 numarada Bolu'da Türkiye'de tek kişiye çıkmış. O da bizim büfeden çıktığını öğrendik. Talihli de tanıdığımız Bolu'nun eşrafından birisi. Onu da gördük. Fotokopisini çektik burada müşterilerimiz de görsün diye. Çok mutluyuz, sevinçliyiz. Daha önce de sayısal lotoda 6'da bulan olmuştu. 3-4 tane 5+1 bulan olmuştu. 10 numaradan da daha önce bulan olmuştu ama bu yeni makinelerde ilk defa 10 numaradan 10 numarayı bilen oldu.